Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Aycan, bir kendin yap videosu ile sizlerleyim. Ne mi yapıyoruz? Çaydanlıklarımızı yeniliyoruz. Eski çaydanlıkları atmıyoruz. Mutfağımıza yeni bir şıklık, yeni bir fark yaratıyoruz. Bunu ne için kullanacağız? Bunu kaşıklık için kullanacağız. Kepçelerimizi, kaşıklarımızı çırpma, tellerimizi koymak için kullanacağız. Bakalım yapım aşamaları nelermiş, neler kullanmışım, nasıl boyamışım hep beraber görelim.
Çaydanlıktan kaşıklık yapımı için gerekli malzemelerimiz: eski bir çaydanlık, kullanmadığınız eskimiş bir çaydanlık, İstediğiniz renkte cam boyası, enamel boya olarak da geçiyor bunlar. Rölyef pasta, istediğiniz desende bir peçete, peçete dekupaj tutkalı, yine istediğiniz renklerde boyutlu boncuk boya, pompon fırça, makas, son olarak vernik ile verniklemek için sprey vernik. Hemen yapımına başlayalım isterseniz.
İlk olarak kullanacağım
Boyaları bu şekilde bir kaba aldım ki kolaylık olsun bana. Daha sonra hemen ne yapıyorum? İstediğim renkle pompon fırçayla bu şekilde tampon hareketlerle uyguluyorum.
Ben bu çalışmada biraz böyle
Aralara renkler katmak istedim. O nedenle bu şekilde geçişli birkaç renk düşünüyorum bunun için. Siz isterseniz tek renkte boyayabilirsiniz. Şimdi boyamaya devam ediyorum. Bu şekilde. Katı boyadım. Şimdi ikinci katı boyayacağım. Boyama işlemim bitti. Gördüğünüz gibi degradeli bir boyama işlemi uyguladım ben buna. Geçişli olsun istedim böyle. Şöyle de göstereyim hemen. Siz isterseniz düz sadece tek renkte boyayabilirsiniz. Unutmayacağınız tek şey açık renklerde çalışmak. Yoksa peçete yapıştırdığınız zaman peçeteniz kaybolur, görünmez.
Şimdi ben bunu boyadım.
Boyadım ama birazcık bana bu sarı kısım çiğ geldi. O yüzden bir kaba çok az şöyle bir kahverengi renkle eskitme yapacağım. Yine eski bir fırçayla. Bu şekilde renkten biraz alıp fazlalığını bir kağıda alıyorum ve hafif hafif bu şekilde eskitme yapacağım. Daha vintage bir görüntü elde edeceğim bununla. Bunu isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. O tamamen sizin göz zevkinizle alakalı. Ben sadece böyle bir görüntü istedim. Çok hafif hafif şöyle yapıyorum. Şuralarda.
Böyle daha eskimiş bir görüntü elde ediyorum bununla birlikte.
Peçetemi de kestim bu şekilde.
İstediğiniz desenli bir peçete kullanabilirsiniz. Siz, benim elimde bu vardı. Peçete dekupajımı da bir kaba aldım. Böyle. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğim. Bir fırça yardımıyla ortadan başlayarak peçetemi yapıştırıyorum. Biraz çaydanlığın üstü bombeli olduğu için hafif buruşmalar olacak. Onu engelleyemeyeceğim şimdi ama en güzel şekilde aplike etmeye çalışacağım. Evet, peçetemi yapıştırdım. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Çaydanlığımızı boyadık. Peçeteyi yapıştırdım. Şimdi peçetenin daha kabartmalı durmasını istiyorum. Bunun içinse rölyef pasta kullanacağım. Biraz daha boyut vermek istediğim çiçeklere rölyef pastayı sıkıyorum. Bu şekilde. Boyadım. Boyadıktan sonra peçetemi yapıştırdım ve kabartmak istediğim yerleri bu şekilde kabarttım rölyef pastayla. Şimdi rölyef pastanın kurumasını bekleyeceğim. Kuruma süresi bir gün. Bir gün bekleyeceğim. Kuruduktan sonra tekrar işlemlerimize devam edeceğiz.
Kontür rölyef pastayla
Boyut kazandırmak istediğim çiçeklerin üzerine bu şekilde boyutlandırdım. Şimdi yine aynısını, aynı peçeteyi peçete dekupaj tutkalıyla üzerine yapıştıracağım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde kestim peçeteyi ve böyle yapıştıracağım şimdi. Bu şekilde peçeteye boyut kazandırdım. Siz isterseniz sadece peçete de yapıştırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hatta arka kısmına, arkasına şöyle koyalım. Peçeteyi yapıştıralım tekrar. Bu sade kalsın, tek kalsın. Bunu boyut kazandırmayalım. Ve diğerinin ilk katında yaptığımız gibi. Bu şekilde ortadan başlayarak yapıştıralım.
Bu şekilde sade olarak da boyut kazandırmak istemiyorsanız yapıştırabilirsiniz peçetenizi nasıl istiyorsanız. Şimdi ben ne yapacağım? Burada yine peçeteden kalan bu şekilde çiçekler vardı. Onları da çaydanlığın çeşitli yerlerine serpiştireceğim. Çaydanlığımızın peçete dekupaj işlemi bitti. Gördüğünüz gibi rölyef pastayla, kontür rölyef pastayla boyut kazandırdım. Etrafına küçük peçetelerimi yapıştırdım. Arka kısmına ise sadece peçete yapıştırdım. Herhangi bir boyut işlemi, kontür rölyef pastayla bir boyutlandırma işlemi yapmadım. Şimdi ise içini boyamak istiyorum. 3 kat sanırım buna da atmam gerekecek. Anca kapatacak içini de. O kötü görüntüyü görmek istemediğim için içini de boyuyorum. Vernik işlemi kaldı. Sprey vernikle vernikledim. Boyutlu boncuk boyayla gördüğünüz gibi buraları da böyle desenler çizdim. Bunların etrafını birazcık yaptım. Siz istediğiniz deseni yapabilirsiniz. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Birazcık da sim attım vernik kurumadan üzerine. Biraz ışıltı katsın diye. Şimdi burası çıkıktı ama bu çıkmıyor buradan. O nedenle burayı kapatmak istiyorum. Onun için de şöyle bir şey düşündüm. Bu dantel vardı. Bu danteli buraya bu şekilde yapıştıracağım. Bunun içinse dekupaj tutkalı kullanacağım. Çünkü dekupaj tutkalı kuruduktan sonra şeffaflaşıyor ve yapıştırıcı izi kalmayacak. Evet arkadaşlar, çalışmam bitti. Buraya bir tane böyle kurdele bağladım. Süsledim. Buraya da bir doğal rafyayla <laughs> birazcık böyle hareket kattım çalışmama. Burada düz sadece peçete dekupaj yaptık. Burada ise kabartma tekniği uyguladım. Kontür rölyef pastayla ve peçeteye biraz boyut kattım. Şuralarda şöyle belli oluyor. Alt kısmına ise görünmemesi için danteli yapıştırdım. İçini de boyadıktan sonra çaydanlıktan <laughs> dönüştürülmüş kaşıklığımız hazır. Bu şekilde mutfaklarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.